Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel bir parkur oynayacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın bakalım. Hazırsanız parkurumuza başlayacağız. Bakalım parkurun sonunda bizi neler bekliyor. Böyle her farklı bloktan bir parkur yapmışlar arkadaşlar. Biz de oynayalım dedik. O zaman bir like attıysanız başlıyorum parkuru yapmaya. Haydi bakalım şöyle şuraya atladık, tamamdır. Bakalım bitirebilecek miyiz bu haritayı? Hop şöyle şuradan şuraya, tamamdır. Baksanıza bayağı uzun bir parkura benziyor. Buradan buraya atladım, tamam. Şimdi şuradan şuraya atladım, tamam. Buradan buraya toprağa, daha koyu bir toprak. Başka bir toprağa atladım. Hop hop tamamdır. Buralara kadar geldik bakalım. Oo, aslında çok... Aa bir dakika. Orada değişik bir şeyler daha var. Onları da merak ettim. Bakmam lazım oraya. Hop tamamdır. Şimdi ilk basit ilerliyoruz. Birazcık zorlaşacak galiba burası. Allah. Uh, düşüyordum, tamamdır. Buradan buraya atladım, tamam. Ee, şuradan şuraya atladım, tamam. Buradan buraya atladım, tamam. Baksanıza parkur hala gitmeye devam ediyor. Hop hop tamamdır. Buralara da atladık. Şöyle kafamın üstüne çarpmadan şurayı hop tamamdır. Buraya da atladım. Buraya da atladım, tamam. Güzel ilerliyoruz. Bakalım like attınız mı bakalım. Atın hemen şimdi durdurup. Şöyle şuradan şuraya atlayalım biz de o ara. Hop hop tamamdır. Güzel ilerledik. Ee, nerede bitiyor baksanıza, çok değişik aslında kısa süren bir parkura benziyor ama bakalım ne kadar kısa sürecek. Şuradan şuraya atlayalım, tamam. Buradan buraya. Oo, burası bayağı zormuş. Tamamdır, yaptık burayı da bir parkur prosu olarak. Oo, çok enteresan, gittikçe büyüyor. Hatta bir de çanklarımı yükselteceğim. Bakalım kaçtaymış. Oo, tamamdır, bayağı uzağa varmış bu parkur. Tamamdır, uzak bir, yani büyük bir parkurmuş. Şöyle buraya atlasam hop hop altın bloklarını geçiyorum şu an. Hop tamamdır, geçtim. Sırada kömür, Allah çarpmayalım kafamızı, tamamdır, redstone. Aha, burada galiba ilk checkpoint'imiz var. Hop hiç düşmeden buraya kadar geldik. Hop tamamdır. Şuraya atlayıp checkpoint'i almaya çalışacağım. Hop tamam. İlk checkpoint'imizi aldık. Şimdi devam edelim bakalım. Oo, bayağı büyükmüş harbiden burası. Şöyle buradan buraya atlayalım. Allah düştük. İlk checkpoint'imizi almıştık zaten. Orada doğmamız lazım. Bakalım doğacak mıyız? Şöyle hemen ölelim bakalım. Hadi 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 tamamdır. Bakalım aynen öyle, tamamdır. Checkpoint'imiz alınmış. Tamam, şimdi rahatça oynayabiliriz. Daha yakın mesafelerdeyiz zaten. Şuradan şuraya Allah tekrardan öldüm. Şöyle hop tamamdır, hızlıca ölelim. Tamam, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Buradan Allah ya ne kadar kötü oynamaya başladım. Şöyle bir daha deneyelim bakalım. Hop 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 tamamdır. Buradan Allah harbiden şuraya geçemiyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi geçeceğim, emin olun. Şöyle hop hop tamamdır, atladım buraya. Buradan hop tamam atladım. Evet demiştim geçeceğim diye. Hop Allah düşüyordum vallahi. Hop Allah gene düşüyordum, tamam. Güzel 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 tamamdır. Bayağı Yarısına geldik galiba. Başka checkpoint var mı buralarda? Bir de şurada var, bir de şurada var. Tamam, üç checkpoint değilmiş. Tamamdır, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Tamam, şimdi aşağı doğru yavaşça inelim. Hop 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 hop, tamam. Güzel. Gene yavaşça çıkalım şimdi. Hop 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 ve hop. Tamamdır. Güzel ilerliyoruz. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Huh. Checkpoint alsam iyi olacak aslında da oraya kadar gidebilecek miyiz? Ne diyor buradan? You can climb. Tırmanabilirsin diyor. Nasıl tırmanacağım? Aa, böyle tırmanılabiliyormuş buraya. Tamamdır. Güzel. Hop hop. Tamam, hop şöyle. Şöyle hop hop hop, tamamdır. Buraya kadar da geldik. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Güzel ilerliyoruz. Hop tamamdır. Aha, buradan sular damlıyor. Tamamdır. Şuradan normal sünger. Islak sünger ve hop tamam. Neredeyse bitirdik bu arada. Az kaldı. Şöyle ikinci checkpoint'imizi de aldık mı? Tamam. İkinci checkpoint'imizi de aldık. Devam edelim bakalım. Hop hop tamamdır. Kum bloğuna geldik. Aa, bir dakika. Burada galiba bloklar var. Aynen, tamamdır. Yoksa nereye ekecekler? Görünmez blokların üstüne ekmişler. Şöyle bakalım. Aa, buraya kadar geliyormuş zaten. Hop tamamdır. Buraya atladım. Buraya, buraya ve buraya. Tamamdır, atladım bunları da. Hop hop tamam. Üçüncü checkpoint'imiz nerede? Üçüncü checkpoint'imiz yukarıda. Şimdi yukarı çıkmamız lazım. Allah! Harbiden bütün blokları da kullanmışlar. Oradaki kum bloğunu unuttum ben orada. Hop tamamdır. Şuradan zıplaya zıplaya gidebilir miyim? Aynen gidebilirim. Tamamdır. Hop tamam. Güzel. Hop Allah, gene öldüm be. Neyse tamamdır, yapacağız biz burayı. Sakin olalım. Sakin olalım. Daha rahat ilerleyelim. Gene zıplaya zıplaya gidelim. Hop hop ve hop tamamdır. Şimdi buradan buraya tamam. Buradan şuraya şuraya şuraya. Tamamdır. Güzel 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 güzel. Tamam, bu kum birazcık zor. Tamam, bunu da yaptık. Hop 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 tamam. Hop bunu da yaptık, bunu da yaptık. Şöyle başımız döndü biraz. Hop hop hop. Allah. Bu ne kadar baş döndürücü bir parkur yapmışlar be. Allah, magma bloğuna geldik. Ee, burası yakıyor biraz. Şöyle Allah, öldüm be. Neyse bir daha yaparız oraya kadar. Aa, baştan mı başlatıyor? Hmm, orası zormuş. O magma bloğunu geçmem lazım benim. Şöyle hemencik şuraya gidelim. Tamamdır. Şuradan şuraya, buradan buraya, buradan buraya. Magma bloğunu şöyle geçmem lazım. Hop şuraya geçelim. Tamam, tekrardan dönme dolabımıza geldik. Şöyle hop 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 hop. Tamamdır, yaptık bunları da. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Hop Allah be, oraya geçeceğim şimdi. Tamam, atladım buraya. Şimdi buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Böyle zigzag yapa yapa çıkıyoruz şimdi de. Hop hop ve hop. Tamamdır, güzel. Oo, çok enteresan bloklara denk geleceğiz galiba. Oha, burası daha devam ediyormuş be. Ne kadar büyükmüş burası. Ben bu kadar büyük olacağını düşünmemiştim. Hop tamam, buzlar. Hop tamam. Güzel. Şuradan şuraya. Kaya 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 hop tamamdır atladım. Hop hop hop. Aa, checkpoint'e geldik neredeyse. Tamamdır, burası birazcık uzun. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya. Tamamdır. Checkpoint'imizi aldık. Güzel güzel güzel. Şimdi rahatça ilerleyebiliriz başlangıçta. Hop şöyle böyle hop hop hop. Rahatça gidelim buradan. Aa, su bloğun üstüne koymuşlar. Çok güzel. Yarısı su yarısı şey duruyor. Nasıl yapmışlar bunu acaba? Çok merak ettim. İşte burada bir blok var, burada bir blok var, burada var, burada var, şurada var. Burada hop hop tamamdır ve hop. Şuradan şöyle gidelim bakalım. Hop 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 tamamdır. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Hop Allah, bir dakika. Nasıl düştüm ben orada ya? Çok enteresan. Çünkü bir yere takılmadım. Niye düştüm orada anlamadım ben de. Neyse şöyle devam edelim bakalım. Hop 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 tamamdır. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Güzel. Şöyle, şöyle, şöyle. Böyle, böyle. Güzel ilerliyoruz şimdilik. Hop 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 tamam. Burada az önce bir yere takıldım ama nasıl takıldım anlamadım. O yüzden belki de görünmez blok vardı diyeceğim ama görünmez blok olsa gözüküyor. Neyse. Şöyle devam edelim bakalım. Hop tamamdır, güzel güzel. Aha, orada bir şey var. Aa, slime bloğuna atlayacağız. Oo, bayağı bir yükseklikten oraya atlamayı deneyeceğiz galiba. Umarım başarabiliriz. Şöyle o tamamdır. Buradan buraya, buradan buraya. Ee, yukarı mı çıkıyoruz? Yok, tamamdır. Şimdi şunun üstüne nasıl atlayacağım? Hop Allah! Bir dakika ya, fazla atladım. Tamam, şimdi buradan buraya atlayalım. Buradan buraya, buradan buraya. Tamam, buradan buraya. Aa, kaktüse geldik. Kaktüs biraz zor. Hop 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 hop. Hadi bakalım Allah! Buralar bayağı zor ya. Düştüm gene az önce. Buradan şuraya atlasam tamam. Allah, buraya nasıl atlayacağım ben? Bir dakika. Aa, bu sarmaşıkmış. Aa, nasıl atlayacağım ben oraya? Ben neyse slime bloğuna gideyim. Hayır. Şöyle tamam, buradan şuna tutunacağız. Buradan hadi ilerle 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 ilerle. Hadi hadi yapabilirsin yapabilirsin yapabilirsin. Şu aşağıya kadar gidelim. Burası bayağı uzunmuş bu arada. Bitmiyor vallahi parkur. Neyse o zaman iki part halinde çekeriz. Allah düştü. Tamam, dediğim gibi arkadaşlar iki part halinde çekeriz büyük ihtimalle. Şu aşağıda checkpoint alırız. Orada yavaştan videonun sonuna geliriz. Tüh be, gene düştüm ben. Allah Allah. Tamam, buraya kadar geldim. Devam edelim şöyle. Hop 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 tamamdır. Şuradan şöyle. Hayır ya, tamam, slime bloğunu atlayabileceğim artık galiba buradan. Buradan atlarım. Allah, gene atlayamadım ya, ne kadar beceriksizim. Tamam, buraya kadar geldim. Şimdi buradan buraya tamam. Artık da e, aşağı atlayacağım. Şu son bloğu atlayalım. Neyse buradan atlarım büyük ihtimalle. Hadi bakalım tutunabilecek miyiz? Hadi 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 tamamdır atladım, hadi hadi yes be. Checkpoint aldım. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Böyle azıcık video gelmiştir. Bu video tam da bir like atmayı unutmayın. Bunun ikinci bölümünü istiyorsanız dediğim gibi bin like atın. Başka bir görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.